Kimse anne diyor, kimse abla diyor. Babam Bulgaristan göçmeni, Kırcaali. Annem Bursa'nın yerlisi. Bursa Kız Lisesi bin dokuz yüz seksen mezunuyum. Bir sene zarfında konservatuvara gittim. Ondan sonra e, kendi olanaklarımla amcamların yanında kaldım. Ama bir gibi İngilizce konuşuyorum da. İşte amcam Almancıydı. Ondan biraz Almanca aldım yaz tatillerinde geldiğimde. Bir sene eşimle yollarımız ayrıldı. Yani baktık birbirimize fazla üzerine gidiyoruz. Ben de rahatsızım, şeker hastasıyım. Koa falan böyle. Baktım hakareti bayağı bir derece oldu. Ensim tatlı tatlı ayrılalım dedim. Ben de şimdi yaşlı adam otur evinde dedim. Aldım çantamı çıktım, ne yapayım? Her gün birbirimize kavga ettik, baktım şiddete varmaya kalktım. elli üç yaşındayım, bu yaştan sonra dayak mıyım ben, hem hastayım. Birkaç defa yedim galiba. İşte kilo vermek zorundayım. yüz on dokuz kiloydum. Şu anda doksan dörde düştüm. Bu hem koa hem şeker hem tansiyon hastası olunca doktor bu eğer çocukların torunlarını daha görmek istiyorsa kiloyu indireceğiz dedi. Biraz e, indirmeye kalkarken önce bir mide kanaması geçirdim. Tam böyle koyun gibi yatırdılar beni. Şey sokuyorlar, hortum sokuyorlar içeri. O anda profesörün sesini duydum. Dur, bir dakika hastayı kaybediyoruz diye. Mide kanaması iç kanamaya geçirmiş. Dönmüş. Hatta döndüm. Dönünce de karar verdim. Bundan sonra dedim, kafama hiçbir şey takmayacağım. Ne çocukmuş, ne kızmış, ne oğlanmış, ne torunmuş. Öyle dedim kendi kendime. Yani huzurlu bir hayat istiyorum dedim. Gündüz geliyorum ve bazen börekçi arkadaşım var. Karakolun orada, dağ orada diye. Onlara takılıyorum, onlara yardım ediyorum. Sabahleyin de geliyorum, iki torba böreğimi, çöreğimi alıyorum. Buradaki garibanlarla hep beraber yiyoruz. Saat on bir dedim tuvalet kapanıyor. Gece <laughs> tuvalete kalkmayacağım. on bir dedim işim, işimi bitirmem lazım. Sonra on birden sonra ya gideceğim bir ağaç altında. Orada insan, bir sürü insan var çünkü buralarda. Dışarıdan gelen tinercisi var. Ne bileyim dansçısı var. Gece mesela cin gibi dolaşanlar var. Saat üçten sonra uyuyanları kollayan, onların cep telefonlarını, paralarını çalanlar var. Bu şartlarda yaşaması biraz tehlikeli ama ben şeyim, korkutulur muyum? Eller, eller, eller.
Daha önce öteye gidersem e, bu benim için ölüm. Hani buradan gideceğim, öleceğim yani. Oradaki ihtiyarlarla hani ölüme doğru gitmektense pisliklerin içine dalayım. Tekrardan <laughs> yeniden bir hayat arayayım. Yeni bir hayat kazanayım. Böyle daha kafama uydu yani daha elli üç yaşındayım. Belki yanıma birkaç bir uyuşturucu kullanan bir kız göreyim, ona bir akıl veririm. Kimse annedir, kimse abladır. Onların dertleri. Ben dinledikçe vay be diyorum, benden daha dertler var gibisinden kendime payını çıkarıyorum. Yani yaşamayı seviyorum, insanlara hala güveniyorum. Üç kere orada çantam çalındı. Tinerciler iki kere cüzdanımı çaldılar. Bir kere telefonumu çaldılar. Yine de bırakmadım onları. Ayrılmadım oradan. Gittim geldim onlara da baktım. İşte böyle bir hayatım.